Kocaeli Film Festivali etkinliklerinin birinci günü eş zamanlı olarak Turizm Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Festivalin açılış töreni Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi B Blok önünde gerçekleşti. Açılış töreninde konuşan Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk ve festival moderatörü Doçent Doktor Meryem Gürbüz, festival hakkındaki izlenimlerini dile getirdi.
Kocaeli Üniversitesi olarak böyle bir şeye ev sahipliği yapmanın da onurunu yaşıyoruz. Bu ev sahipliği yaşarken öğrencilerimizin de bunda aktif rol alması bizi ayrıca bir mutlu ediyor. Öğrenci kardeşlerimizin dinamizmini, enerjisini hissediyoruz. Dinamizm enerjisinin de içerisinde olması ayrı bir güzellik katacak. İnşallah güzel 4 günlük sanatla dolu, kültürle dolu bir hafta geçireceğiz.
Açılışı burada gerçekleştireceğiz. Sonra da Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan sergi açılışı yapacağız. Gün boyu da söyleşiler, atölyeler, film gösterimleri devam edecek. Fen Edebiyat B Blok'ta, Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde 6-9 Kasım arasında neredeyse günün her saatinde etkinliğimiz var. Bütün öğrencilerimizi bekliyoruz.
Oyuncu Burak Tamdoğan etkinlikler kapsamında Fen Edebiyat Fakültesi Konferans Salonu'nda öğrenciler ile söyleşi gerçekleştirdi.
Durduğun yerden yargılayarak, yani ona cevap vermek için yargılıyorsun. Ya da gerçekten o ayakkabıları giyip o açıdan bakıp anlamak için yargılıyorsun.
Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde ilk olarak Sanayileşme Öyküsü sergisi etkinliği düzenlendi. Sergiye Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk katıldı. Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinliklere senarist Birol Tezcan ve oyuncu Mustafa Üstündağ katılım gösterdi. Kocaeli Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde ilk olarak oyuncu Rıza Sönmez gastronomi tarihini ve Türk mutfağının zenginliğini anlattı. Turizm Fakültesindeki etkinliklerin ikinci kısmında açık hava sinemasında Mendilim Kekik Kokuyor filmi izlenerek birinci gün etkinlikleri son buldu.